Celali Tuning, Türkiye'nin profesyonel araç dönüşüm merkezinden herkese merhaba. Konuğumuz İsviçre'den Mercedes S üç yüz elli idi. Biz bu aracı S üç yüz elliden aldık. Maybach'a çevirdik arkadaşlar. Bunu yaparken ön tamponumuz, farlarımız değişti. Maybach var, Maybach ön tampon. Araç full bir araçtı. üç yüz altmış kamera, radar sistemi, front assist vesaire hepsi vardı. Tüm özelliklerimiz aktif bir şekilde çalışır. Herhangi bir kaybımız yok. Arka içeriye geçelim. İçeride A M G direksiyonumuz uygulandı. Eski direksiyonu söküldü. Onda da yine tüm tuşlarımız aktif bir şekilde çalışır. Airbag'imiz, kornamız vesaire hepsi sıfırdır. Arka tarafta stoplarla oynamadık. Arka tamponu değiştirdik. Difüzör ve egzoz uçlarımız takıldı. Ee, en ince detayına kadar şu tamponun oturması, ayarı, çamurluk arasındaki vesaire, egzoz sistemiyle difüzörün buluşması, tüm en ince detayına kadar bunları yaptık. İlik ilik ilmedik. yirmi dört saatte bu aracı bitirdik. Mehmet abi, seni böyle alabilir miyim? Araç sahibimiz Mehmet abimiz de burada. Kendisi Artvinli abi, hoş geldin tekrardan.
Abi hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ee, yorumların nelerdir? Bursa'dan geldin. İsviçre'de yaşıyorsun. Ayaklarına sağlık.
Ee, Celali Tuning'i yaklaşık altı ay öncesinden internet ortamında gördüm. Takibi aldım, takip ettim, baktım. Ee, sonra yaz iznine geldiğimiz zaman benim buraya gelmem gerektiğini düşündüm ve geldim. Ee, sağ olsun, teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Her şey çok güzel oldu.
Ayaklarına sağlık.
İnşallah devamı da gelir.
İnşallah abinin S klasını bitirdik. Yukarıda Vitos'u bekliyor. V klası. Onu da yine Maybach'a çevirip yıldız taban projelerimiz falan var. Onu da yapıp teslim edeceğiz. Abi tekrardan ayağına sağlık. Hoş geldin.
Ben teşekkür ederim.
Beğenmeyi unutmayın.